Bir programın işlem adımları şekilde verilmiştir. Birinci adım bir A ve B değeri belirle. İkinci adım A çarpı B çarpımını bul. Üçüncü adım bulduğun çarpımı x üzeri n şeklinde üslü ifade olarak yaz. Dördüncü adım taban ve üstün toplamı ekrana yaz demiş. Programın birinci adımında A seksen bir, B de on altı üzeri iki olarak belirleniyor. X iki basamaklı doğal sayı değerini aldığına göre ekranda yazan sayı kaçtır? seksen bir arkadaşlar üç üzeri dört, on altı üzeri iki de iki üzeri dördün ikinci kuvvetinden iki üzeri sekiz demektir. Şimdi burada çarpım yapamıyoruz çünkü üstler eşit değil. O yüzden üç üzeri dört çarpı iki üzeri sekizi iki üzeri dört ve iki üzeri dört olarak ayırırız. Üstler olduğu, eşit olduğu için tabanları çarpıyorum. üç kere iki altı, altı kere iki on iki. on iki üzeri dört eşit olacak. Bulduğumuz çarpımı x üzeri n şeklinde yazdığımıza göre on iki üzeri dört şeklinde yazdık. Artık tabanla üstün toplamı sonucu verecek. on iki artı dört sonuç on altı olacaktır. Doğru cevap da B şıkkıdır.